Karlı bir İstanbul gününden herkese selamlar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Koç Holding'in açıklanan dördüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Koç Holding iki bin yirmi dört yılının dördüncü çeyreğinde üç nokta otuz dört milyar T L net kar açıkladı. Bu rakam piyasanın sekiz yüz yirmi bir milyon T L net zarar beklentisine kıyasla oldukça iyi gerçekleşti diyebiliriz. Geçen çeyrek ise üç nokta yedi milyar T L net zarar açıklamıştı şirket. Yani çeyrek bazında bir toparlanma gördüğümüzü söylemek hiç de yanlış olmaz. Bunun sebebi nedir diye baktığımızda ana sebebi finansman ve diğer segmentlerdeki parasal kayıpların azalmasından kaynaklandığını görüyoruz. iki bin yirmi dört geneline bakacak olursak şirketin net karı yüz sekiz milyar T L'den iki bin yirmi üç yılında kaydetmişti yüz sekiz milyar T L'yi bir nokta üç milyar T L'ye düşüş gösterdi. Parasal kayıplarda baktığımızda yaklaşık olarak yirmi milyar T L azalmış olsa da enflasyon muhasebesinin de etkisiyle finans segmentindeki düşük karlılık genel sonuçları olumsuz etkiledi diyebiliriz. Kombine satışlara bir göz atalım. Orada da üç nokta altı milyar T L ile reel bazda hafif bir gerileme gösterdiğini görüyoruz. Enerji ve otomotiv segmentine geçtiğimizde de burada da ciro düşerken finans segmentinde güçlü büyüme kaydettiğini gözlemlemiş olduk. Holding'in solo net nakit pozisyonuna da bir göz atalım. Holding'in solo net nakit pozisyonu iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyrek sonunda sekiz yüz elli üç milyon dolarken iki bin yirmi dört yılının dördüncü çeyrek sonunda dokuz yüz on bir milyon dolara yükselmiş oldu. Ancak bu rakam tek art sermaye artışında Koç Holding'in altı nokta otuz beş milyar T L'lik katılımını dahil etmiyor. Burada dahil değil diyebiliriz. iki bin yirmi dört yılında da otuz sekiz buçuk milyar T L temettü geliri elde edildi. Holding'in toplam brüt solo nakit pozisyonuna da baktığımızda bir nokta altmış sekiz milyar dolar olduğunu görüyoruz. Bunun yüzde sekseni de döviz cinsinden kaydedildi. Hisse değerlemesine de bir göz atalım. Koç Holding'in hisseleri cari net aktif değerine göre yüzde otuz iki iskonto ile işlem görüyor. Son bir yıldaki ortalama iskontosu da yüzde yirmi iki, üç yıllık ortalama iskontosu ise yüzde otuz seviyesinde. Ayrıca halka açık iştiraklerine kıyasla da yüzde yirmi iki iskonto ile fiyatlandığını söyleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.